Herkese merhaba, Muzeta kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte MEB kaynağından alınan yine orta düzey bir soru çözümü yapacağız. Sorumuzun konusu çarpanlara ayırma gibi gözüküyor şu anlık. Soruyu okuyarak çözümümüzü yapmaya başlayalım. Bakalım ne kadar uzun ve zor gibi görünen ama aslında basit bir soru tipi. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı olan dikdörtgen şeklindeki sarı ve mavi renkli kağıtların uzun kenarda aşağıdaki gibi çakıştırıldığında bir kare elde edilmiştir. Bu kağıtlardan birinin bir yüzünün alanı 60 cm karedir. Buna göre diğer kağıdın bir yüzünün santimetre kare cinsinden alanı aşağıdakilerin hangisi olamaz? Şunu biliyorum. 60 cm kare bu dikdörtgenlerden birinin alanıymış. Dikdörtgenin alanı nasıl bulunuyordu? Örneğin A'ya B dersek, yani kısa kenarla uzun kenarın çarpımı bana dikdörtgenin alanını verir. O zaman benim neyi düşünmem lazım? 60'ın çarpanlarını bir düşünmem lazım. 60'ın çarpanlarını hemen bulalım. 1'e 60 deriz. Sonrasında 2'ye 30 deriz. Sonrasında ne diyebiliriz? 30'a 20 deriz. 4'e 15 diyebiliriz. 5'e 12 diyebiliriz. 6'ya 10 diyebiliriz. Peki başka bir şey diyebilir miyiz? Başka bir şey diyemeyiz. Şu anlık çarpanlarımız bu kadar. O zaman hemen yerlerine koyarak bakalım hangisi sağlamaz. Onu bir bulalım hemen. Örneğin 6'ya 10 gibi düşünürsek kısa kenara 6 diyelim. Buraya 10 diyelim. O zaman burası da 10 olur. Bu bir kareymiş aynı zamanda. O zaman 10'a 10 bir kare olması gerekiyor. O zaman burası 4 olur. Baktım diğer karenin alanı 40 geldi. O zaman 40 sağlanabiliyor. 40 olabiliyormuş. Peki başka bir uzunluk verelim hemen. Ne verelim? Bir sonraki çarpanlardan alırsak. 5 12 düşünürsek buraya 5 dedik. Buraya 12 dedik. O zaman burası 7 olmak zorunda. Burası 12 ise burası da 12 zaten. 7 kere 12 84. Yani alan 84 olabiliyormuş. Tamam. Peki 4 15'i deneyelim hemen. Hemen temizleyip 4 15 deneyelim. 4 15 dersek 15 dedim. O zaman burasının 11 olması gerekir. 15 çarpı 11 165. Şu anlık yok. O zaman bir sonraki sayım 3'e 20'ye geçeyim hemen. 3'e 20 dersem ne olur? Burası 3 olsun. Burası 20 olsun. Burası 17 olur. 17 çarpı 20 340 alanını da elde edebilirim. Sağlamayan alan ölçüsü hangisiymiş? 136'ymış. Gördüğümüz gibi sorunun çözümü aslında çok basit. Sadece soruda bana hangi konunun sorulduğunu anlayabilirsem çözüm aşamalarım aslında çok basit. Konuyu bilmek bu soruların çözümünde en önemli etkenlerden biri diyebiliriz. O zaman bir sonraki soruda ya da bir sonraki sanal manipülatif örneklerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.